İlk sefer.
Güzel olacak.
İnşallah.
Bu bizim de ilkimiz.
Biz de daha da güzel mallar getireceğiz.
Bekliyoruz her hafta.
Her zaman.
Emeğinize sağlık.
900'lerin başıdır. İngiliz kraliyet damgalı.
Burada tamamen zaten orijinal eski antika. Mekanizmasına kadar.
Bunlar eski şeyler, kalın tavalar bunlar.
Bunları ben çok kullanıyorum. Tabii.
Onlar yeni ama antika
Bodrum'da uzun zamandır eksikliği yaşanan antika pazarı konusunda yeni bir atılım yaptık. Pazar günleri Bodrum Kapalı Pazar yerinde saat 09-21 saatleri arasında antika pazarı açıldı. Bugün ilk kuruluş günümüz. İzmir'den, Eskişehir'den, Aydın'dan, Antalya'dan, Trabzon'dan gelen satıcı arkadaşlarımız var. Buradaki amacımız Bodrum'a güzel bir katkı sağlamak, Bodrum'daki esnafa katkı sağlamak, antika pazarı sayesinde Bodrum'un tanıtımını daha fazlalaştırmak. Burası ikinci el pazarı değil, sadece antika ürünlerin satıldığı bir pazar yeri oluşturacak.